Merhaba kızlar. Yeni ev mi yapmaya karar verdiniz? Harika bir fikir. Burası herkese kesinlikle uygun olacak. Herkese mi? Emin misiniz? Burası berbat. Ah, aklıma bir fikir geldi. Şimdi daha fazla Lego alacağım ve harika bir güzel bir ev yapacağım. Tamamdır. İşte siparişim burada. Süper. Vay canına, ne kadar çok güzel Lego var. Şimdi kendime en güzel evi yapacağım. Eskiden olduğundan bile daha iyi. Buraya birkaç tane ve buraya koyacağım. Harika oldu. Ve çatı da yeşil olacak. Hazır. Burada yaşayacağıma çok sevindim. Param yok Lego için ama bu kutular tam da gereken olacak. Bant benim en iyi arkadaşımdır. Şimdi harika bir ev yapacağım. Tamamdır. Birkaç tane kutuyu yapıştıracağım. Mükemmel, baksanıza çok iyi görünüyor. Ve kırtasiye bıçağıyla pencereleri açacağım. Ve burada da. Vay canına komşum, nasıl da tatlı evin oldu. Aman tanrım, ne kadar basitler ya. Acilen ben spa'ya gitmem gerekiyor. Ben güzel bir ev sipariş etmeliyim. Veya bir kale. Evet, bunu istiyorum. Tam gereken. Ay, işte kaleni getirdiler. Bu taraftan, bu taraftan buradayım. <gasps> Vay canına. Bu ne böyle? Evet, bu benim kalem. Prenses her zaman kalelere layıktır. Ne kadar güzel. Pekala kızlar, izleyebilirsiniz ama dokunmayın. Ah, iyi bir şey, baksanıza. Müthiş. İşte bunu anlıyorum. Gerçek ev budur, anladınız mı? Çevremizde Sandy adında ultra zengin bir kız ortaya çıktı. Kendine şık bir beyaz kale aldı. Aha, bir dakika, burada ilginç şeyler var. İyi günler, benim adım Maxine. Hey, gidin buradan, siz kimsiniz? Benim bölgemi çekemezsiniz. Aa, kamerayı bana ver. Aha tanrım, durun, dokunmayın. İşte gidin buradan. Geldiler burada, ezdiler çimenleri. Korkunç, bıktım bu gazetelerciden. Ay, evim kaleye benzemiyor. Çok basit ya. Tamam, sorun değil. Aklıma bir fikir geldi. Evim kartondan yapılmış. Bu yüzden onu istediğim gibi boyayabilirim. Baksanıza, malzemelere ihtiyacım yok. Her şeyi tek bir işaretçiyle tasvir edebilirim. Baksana ne kadar güzel oldu. Evet, gerçekten de havalı. Bu arada çok akıllı bir fikir düşündün. Ben de bir şekilde evimi yenilemek istiyorum. Tam da led şeridim var burada. Şimdi evin her tarafına yapıştıracağım. Vay canına, ne kadar tatlı oldu. Bunu hemen TikTok'a paylaşmalıyım. Aboneler baksanıza, takipçiler nasıl buldunuz evimi? İşte benim yeni arkadaşım Britney burada yaşıyor. Burada yeni bir komşum bu Kate.
Ah, bu salak kameralar yine. Makyajımı tazelemeliyim. Aa, tabii ya, makyaj. Kendimi boyamayı çok seviyorum. Neden evimi boyamıyorum onlarla? Büyük annem de söylüyordu ki kendi ellerimle bir şey yapamıyorum. Ama aslında bir tane kale boyadım kendi ellerimle. Ah, çok iyi. Vay canına, bunlar çok iştah açıcı görünüyor. Acaba yiyebilir miyim? Sen ne yapıyorsun? Çalıyor musun? Çılgın. Polis yardım edin. Ah, acilen yardım edin bana. Ne? Nerede? Yakalayacağım. Dur, eller yukarı. Hey hırsız. Pekala, evin etrafına bir çit koyacağım. Yoksa burada geziyorlar. Gördün mü? Buradan geçemezsin artık. Gördün mü? Ah, hiç de istemiyordum zaten. Sende hala yenilebilir bir şey yok bu arada. Şimdi kendime bir çit yapacağım ve o daha güzel olacak seninkinden, anladın mı? <laughs> Ne güzel oldu. Vay canına, kıskan beni. Aa, Kate de çit yapıyor. Harika bir fikir. Evet, işte bundan, bu tüplerden güzel rengarenk çit yapacağım. Evim gibi resmen. Ha, merhaba komşu. Vay canına. Ne yapıyor sen de orada? Ben de dinleniyorum ve nasıl çalıştıklarını izliyorum. Ah, dikkatli olun. Bu çok pahalı bir ağaç, biliyor musunuz? Ah, aslında hepiniz defolun. Yalnız kalmak istiyorum. Ah, nasıl da güzel bir kalem var. Sizinki gibi değil. Biz de şimdi mükemmel bir bahçe yapacağız, anladın mı? Tamamdır. Buraya rengarenk M&M's'ten bir yol yapacağım. Ah, burada da bu makine olacak tatlılarla. Lezzetli gazoz. İyi ki burada küçük leziz şeyler var. Böylece burada fanlar olacak sıcak olması için. Ben de kendime bahçe için eğlenceli şeyler yapacağım. İşte testereye ve ağaca ihtiyacım olacak. Bundan güzel bir yol çıkacak, baksanıza. Burada da çiçekler olacak ve burada sandalyem. Çok iyi, kendim yaptım. <gasps> Ne? Evet, aynen böyle topları havuza yükleyin. Harika, teşekkürler. Rengarenk toplarda dolu bir havuzum var. Britney, buraya gel. Aa, bu çok iyi, harika bir şey. Kate, harika, çok daha iyi bir fikir. Sen de bizimle eğlen gel. <laughs> Daha neler hayatında olmaz. Kalem dışarıdan çok iyi görünüyor ama içi biraz boş. Ah, örümcek ağı bile var, korkunç. Şimdi bu konuda acilen bir şeyler yapmalıyız. Halıyı seçtik. Aa, beyaz ve yumuşacık yastıklar. Bu ne böyle? Bu olsun. Bu posterde daha güzelim. Oh, bunu bitirdim. Küçük bir şey kaldı. Yıldızlar, lamba, resim. Aa, ve para tabii ki. Burada böyle aynalı bir köşe olacak ve yastıklar. İşi kabul edin hanımefendi.
Vay canına, bu mükemmel oda benim gibi bir prenses için. Ah, mükemmel oldu. Bayıldım paralara atmayı, çok neşelendiriyor beni. Kendi evimde de eğlenceli bir şeyler yapmalıyız. Birkaç led gece lambası açacağım. Evet, bu güzel disko topu. Ve havalı ışık ekleyeceğiz. Harika. Biraz yumuşak peluş oyuncaklarım. Ve burada da sevdiğim figürler. Hazır, uyuyabiliriz. Nasıl da güzel yapmış Kate odasını. Ben de öyle bir şey istiyorum. Şimdi çöpte ilginç bir şeyler bulabilirim. Vay canına. Bu benim çöplerim. Hey, bunu bana ver. Bu benim donat. Onu ilk buldum. Bu da kim böyle? Gidiyorum. Ya buradaysa dikkatlice geçmeliyim. Büyük anneye uyatmamalıyım. Gel benimle kedicik. Burada yaşayacaksın artık tatlım benim. Ay, ne kadar da güzel evim oldu. Baksanıza benim resimlerim var ve el işlerim. Hey, bu da ne böyle? Ya beni nasıl buldunuz? Aa, durun bir dakika, her şeyi açıklayabilirim. Aa, hadi biraz konuşalım. Lütfen sadece bir dil bulalım. Ve keyfimi eğlenceli alışveriş kaldırabilir. Britney, nereye koşuyorsun? Dur, beni kırdın. Aman tanrım. Kızlar orada ne yapıyor acaba? Aa, bu taraftan bakmalıyım. Daha iyi. Top mu oynuyorlar? Sıkıcı. Ama ben de istiyorum. Beni de çağırmalılar. Neyse, şimdi görürler. Keyiflerini biraz bozalım. Sadece biraz güneş ışığına ve büyütece ihtiyacım var. Bu kadar kolay. Britney'nin evini yakabildim. Bu ne koku böyle? Ay, hayır evim. Kate, bir şeyler yap. Lütfen yardım et bana. İtfaiyeciyi çağırın. Evim yanıyor. Şimdi ise biraz yardım etmeliyim Kate'in evine de. Şimdi onu paramparça yapacağım. Aa, belki kendimi söndürebiliriz ateşi. Bu neydi böyle? Kim yaptı? Evimi mahvettiniz. Olamaz. Yeter, durun. Sandy'yi nasıl çağırmamanızı bileceksiniz. Kate, evinin için çok üzgünüm ama burada ateş var. Baksana yangın, evin gitti. Ben şimdi nerede yaşayacağım? Sandy, bunu sen mi yaptın? Ne? Ben mi? <laughs> Evet, ben yaptım. Görürsün sen, işim bitti. Hazır mısın Kate? Harika, görürsün sen şimdi. Basıyoruz kaleyi. Bu bizim evimizi kırdın, biz de seninkini kıracağız. Sizi parayla öldüreceğim, boğacağım sizi. Alın bakalım.
Hey, paralar nerede? Ay! Al bakalım evim için, anladın mı? Tamam, seni Dior pudrasıyla kör edeceğim. Aldın mı darbeyi? Sevmedin mi? Ha, bu lüksü görmeye alışkın değilsin sadece. Ay! Bunun cevabını vereceksin. O kadar kolay pes etmeyeceğiz. Al bakalım. Mükemmel bir darbe Britney'den. Yine mi sen görürsen kendimi savunacağım. Titanyum gövdemi delemeyeceksin. Ay, yapabildin mi? Aa, tamam dur, ben silahsızım. Nereye kaçacaksın şimdi? Aha, bu ne böyle? Aha, bu yardım. Beni almaya geldiler. Güle güle zavallı şey. Bekle, seninle henüz işim bitmedi. Ya uçtu gitti. Britney hadi üzülme. Baksana ne var bende. Şimdi onu atabiliriz. Hadi ver. Şimdi ben çok iyi nişancıyım. Görür o. Ay, iyi ki uçabildim. Ay, bu ne böyle? Ah, hayır, gidiyorum. Al bakalım, başardı. Hadi çak. Şimdi bu kaleyi Kate ve Britney haklı olarak alıyorlar. Neredeyim ben? Bu ne böyle? Çöplük mü burası? Merhaba tatlım, tanışalım mı? Vay canına, ne kadar büyük ve lezzetli bir pasta. Benim pastam altın. Şanslısınız. Bu çöp yığınına sahibim. <laughs> Evet, pastan acınası görünüyor. Lili ama üzülme, önce sen tadına bakabilirsin. Bakın ne kadar güzel bir yüzük. Beğenmediniz mi? Hadi ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Pekala, bana afiyet olsun. Ama o pasta kartondan. Biliyorum ama bunun sadece bir kandırmacı olduğunu umuyordum. O zaman bu pastadan farklı mücavirler yapmaya devam edeceğim. Bugün karton, bileziklerin ve taşların çok moda olduğunu bilmiyor musunuz? İşte böyle. Keseceğim ve yapacağım. Baksanıza ne kadar güzelim. Yani bir yorum bırakamam. Evet, pastanı ye. Tamam, bunu seve seve yaparım. Modanın gerçekten ne olduğunu biliyor musunuz? Ucunda lollipop olan yüzük. Ay, güzelmiş mi bu? Bence harika görünüyor. Tamam, pekala, sanırım sonunda pastama başlayacağım. Daha fazla bekleyemem. Zaten ağzım sulandı.
Kızlar inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Yumuşacık bisküviler ve krema. Bu dünyanın en lezzetli pastası. Zaten yeterince yedim. Ve önümde hala pastanın büyük bir kısmı var. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Vay canına. Lezzetli bir pastadan nasıl sıkılabilirsin? Uyan Grace. Al şunu, kendine gel. Aa, evet, teşekkürler. Çok lezzetli bir yüzüğüm var. Ay, yeter, dur Lily. Ay, başkasının yüzüğüne parmağımı bile vuramam. Ama şu dev taşla yüzüğümü şimdi takacağım. İşte bu. Güzelim. Çok lüks. Kızlar, siz delirdiniz mi? Bu sadece bir yüzük. Hey! Burada challenge'ımız olduğunu hatırlıyor musunuz? Beni duyan var mı? Bu mavi saçmalıkta ne buldunuz ki? Aa, vay be! Yüzüğü bu kadar güzel yapan ne bilmiyorum ama yüzüğü çıkardıkları pastayı daha çok sevdim. Ayrıca o inanılmaz derecede lezzetli. Ay, yüzük çok güzelmiş. Lily, sen ne yapıyorsun? Pastanın tadını çıkarıyorum. Tina, bana bakma öyle, kızma. Sana da pasta bıraktım. Bıraktın mı? Belki biraz daha pasta istersin. O zaman yakala. Ay! Galiba ıskaladın. Çok iyi yaptın. Peki neden siz bu kadar acımasızsınız? Aslında bu çok kırıcı ve lezzetli. Lily'den sonra o pastaya dokunmayacağım bile. Pislik. Yüzüğüme hayran olmayı tercih ederim. Boşuna yaptın. Vay canına, bu tur çok ama çok lezzetli. Tamamen katılıyorum. Sadece benim turum da çok ama çok pahalı olacak. Bu da ne böyle? Böyle bir pisliği hiç yiyemem. Bu saçlardan kötü oluyorum. Tina, kendine hakim ol. Yine de önce lollipopunu yemelisin. Benim suçum neydi? Tamam, dokundum. Bu yeterli olmalı. Bu dehşetten sonra dişlerinizi iyice temizlemeniz gerekiyor.
Oh, bitti şimdi. Lele, şimdi şeker yemenin sırası sende. Oley! Çok lezzetli. Bana sade bir lollipop vermediler. Daha lezzetli ve daha büyük hale gelmesi için şunun içine daldırabileceğim bir lollipop. Vay canına. Şuna bak, ne kadar büyük bir şey. Aynen, çok havalı. Ne kadar lezzetli olduğunu hakkında hiçbir fikriniz yok. Gerçi onu yemesi oldukça zor. O çok büyük. Ama bunu başardım. Geriye kalan tek şey bunu kocaman şey yutmaktır. Bu zordu ama yine de çok lezzetliydi. Grace, şimdi şekerin tadına bakmak sırası sende. Sonunda altın ve gümüş şekerlerin tadı nasıl bilmiyorum. Çok lezzetli olduklarını düşünüyorum. Şimdi neden onlardan gerçek bir taç yapmıyorum? Ne kadar lezzetli. İşte böyle bakın, ne kadar güzel. Evet ama benimki hala daha güzel. Hiç de bile tacım çok daha parlak ve daha lezzetli. Lily, sen ne yapıyorsun? Bırak beni, bırak. Aa! Acıtmış olmalı. Tamam, bana bir tane şeker versene. Çok ilginç ama. Bu ne tür bir pislik? Ben böyle ucuz yiyecekler yemiyorum. Ama benim zenginler için yumurtalarım var. O zaman neden sade yumurta aldım? Yumurtaları nerede pişireceğim? Şimdi bunu öğreneceğiz çünkü Lily ilk sen olacaksın. Öyle mi? Yemek yapacak bir şeyim yok zaten. O zaman o korkunç yumurtayı içmem gerekecek. Iy, çok iğrenç. Buna bakılması bile mümkün değil. Bu çok kötüydü. Tina, şimdi gerçek yumurtaların tadını çıkarabilirsin. Tadını çıkarmak mı? Ay, dişimde bir şey kalmış. Iy. Evet Lily, yüzünü gördün mü? Yumurtalar çok iğrenç. Garson, bana yardım etmeli. Şimdi beni bu kabusla besle. Tamamdır Bayan Tina.
Bence hoşunuza gidecek. Aletleri çok güzel kullanıyorsunuz. Teşekkürler. Bunu bayağı zamandır öğreniyorum. Bu arada çok güzelsiniz. Adınız ne? Ay, Bayan Tina, özür dilerim. İstemeden oldu. Bunu hemen düzelteceğim. İşte böyle. Her şey bitti. Bu bir kabus. Defol git buradan. Neden bu kadar acı çekmem gerekiyor? Grace, geriye sadece sen kaldın. Evet, henüz gümüş yumurtanın tadına bakmadım. Ama umarım onu sade yumurta gibi yemem gerekecek. Hayır, kahretsin, bıçakla olmuyor. Görünüşe göre onu ellerimle yemem gerekecek. Ama neden bu kadar sert? Ay! Ya bununla tüm dişlerimi kırabilirim. Ay! Bu yumurtanı sevmemeye başlıyorum. Endişelenme, onu yemene gerek yok. Teşekkürler kızlar.